Yason Burnu, sakin şehir unvanına sahip Perşembe ilçesine bağlı Çaytepe mahallesi sınırlarında yer almaktadır. Yason Burnu mitolojide Kaptan Yason önderliğindeki Argonatların Herkül ile birlikte altın postu aramak için geldiğine inanılan birinci dereceden arkeolojik bir yarımadadır. Yason efsanesine göre Loskos kralı Pelias'ın yeğeni Yason elli askerini yanına alarak bir gemi yapar. Marmara'dan Karadeniz'e açılan Yason önderliğindeki Argonatlar Karadeniz'de büyük tehlikeler atlatır. Argonatlar Amazon yurduna vardıklarında aslında günümüz Ordu topraklarına varmışlardır. Yason Kilisesi bin sekiz yüz altmış sekizde yörede yaşayan Rumlar ve Gürcüler tarafından yaptırılmıştır. Kilise duvarlarında dört farklı renkten kesme taşlar ve moloz taşlar kullanılmıştır. Yason Kilisesi üç nefli olup orta nef yan neflere oranla daha geniş tutulmuştur. Nefler üç sütuna ayrılmıştır, yonca formlu üç apsis bulunmaktadır. İç mekanda apsislerin üzeri yarım tonozlarla örtülmüştür. Yason burnunun tam uç noktasında bir adet deniz feneri bulunmaktadır.
Fenerin uçta bulunmasının sebebi ise bölgeden geçen gemilerin Yason burnuna çarpmasını engellemektir. Uçsuz bucaksız gibi gelen yeşillik, deniz ve tarih. Bu üçlünün buluşması ziyaretçilerini büyülemekte. Bu şirin yarımada güneşin doğuşuna ve batışına eşsiz bir seyir imkanı sunar. Yason adı, Argonatlar ile birlikte bu bölgede karaya çıkan Yason'dan kalmıştır. Yason, altın postu arama görevinde kaybettiği bir Argonat'ı bu bölgeye gömmek için karaya çıkar. Ve bu bölgenin manzarasını çok beğenir. Burada birkaç gün konaklar.